Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurur ki, mahşer yerinde Allah dört kimseyle konuşmaz. Onların yüzüne bakmaz. Onlara iltifat etmez. Allah onlara gönül koymuştur. Ve netice itibariyle onları temize de çıkarmaz. Sahabi soruyor, kimdir onlar ey Allah'ın Resulü? Ve aleyhissalatü vesselam buyurdu ki, birincisi yalan söyleyen idareci, bir makamı elde etmek için kırk tane yalan söyler. Onun bütün düzeni yalan üzeredir. Hayatı boyunca ağzından doğru bir kelime çıkmaz. Her anında yalan söyler. Bütün hesapları, işleri yalan üstünedir. Yalan söyleyen idareciyle Allah küsülüdür. Onunla konuşmayacak, yüzüne bakmayacak ve onu da temize çıkarmayacak. İkincisi, burnundan kıl aldırmayan kibirli zengin. Fakiri sevmez, garibana muhabbet etmez. Bunlar bizim dengimiz değildir der. Allah kibirli zengini de sevmez. Yeryüzünde dolaştığı vakit Allah ondan nefret eder. Melekler onun nefesinden rahatsız olur. O ki insanları hesaba almaz. Mahşer yerinde kibirli olan kişiyle de konuşmayacak Allah. Üçüncüsü, yaptığı iyiliği başa kalkan, bir iyilikte bir ihsanda bulunur. Ve şöyledir: ben bu adama vaktiyle yardım ettim. Elinden tutup kaldırmasaydım rezil olmuştu. Üzerindeki elbiseyi ben giydirdim. Ağzındaki ekmeği ben ona verdim. Eğer buna ben bakmazsam bu rezil olur. Allah yaptığı iyiliği başa kalkan kişiyle de konuşmayacak. Onun da yüzüne bakmayacak. Ve neticede onu da temize çıkarmayacak. Dördüncüsü, ticaret yaptığı vakit yalan söyleyip ve yalanında yemin edip yalanına Allah'ı şahit tutan tüccarla da konuşmayacak, onunla da küsülüdür. Dünyalık bir menfaat elde etmek için kırk tane yalan söyler. Yalanına Allah'ı şahit tutar. Allah yalancı tüccarla da konuşmayacak. Bugün yalan söyleyen her bir ticaret ehliyle Allah küsülüdür.
Onlarla konuşmayacak, onların yüzüne bakmayacak ve netice itibariyle bu dört zümreyi temize de çıkarmayacak. Rabbim bizleri bu dört zümreden muhafaza eylesin değerli kardeşlerim.